Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar, bakalım. Aranızda bir ruh eşi bağlantısı olabilir. Kupa ikilisi kartı geldi. Merak eden arkadaşlarımız için. Evet, bakalım. Şöyle koyalım. Tam şu anda neler hissediyor? Bir kart daha seçeceğiz arkadaşlar. Sonrasında başlayacağız. Tam şu anda neler hissediyor? Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, bu kişi bir şeyleri açıklığa kavuşturmakla ilgili. Yani kimileri size bir özürle gelmektir, kimileri bir çıkma teklif etmektir, kimileri bir yerde bir meramını anlatmakla ilgilidir. Bir şeyleri bakın aydınlığa kavuşturmakla ilgili. Evet, kafasından düşünceler geçiyor ama bu konuda cesaretini toparlama konusunda ve bununla ilgili birlikte harekete geçme konusunda biraz kafasının açıkçası bakın karışık olduğunu söyleyebiliriz. Sanki burada bir cesaret, yani konuşmak istiyor ya da bir şeyleri anlatmak ihtiyacı hissediyor, en azından sizinle ilgili öyle söyleyeyim. Ama burada bir Bu konuya geçiş yapıp yapmaması, belki atıyorum, örnek vereyim. Kimileri sizin ilginizi anlamıştır ama acaba ben de adım atsam mı, konuşsam mı diyordur. Ya da kimileri bir özür beklediğinizi düşünüyordur. Acaba adım atsam mı, ben de ona bu beklentisini karşılasam mı diyordur. Ya da acaba gidip ona konuşsam, acaba onun duyguların, yani benim duygularımın onda karşılığı var mı? Ama bir şeyleri sanki böyle bir açıklamaya ve aydınlığa kavuşturmaya ya da arada buzlar varsa eğer, bu buzları sanki böyle bir eritmeye ihtiyaç duyan fakat bunu yapıp yapmama, size bir söz, bir hediye, bir girişimle gelip gelmeme konusunda kafasının demek ki karışık, o demek ki cesaretini toparlayamadı, buna tam karar veremedi gibi bir enerjide olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Evet, o yüzden bu konuşmayı yapmadan önce bir inziva, hem inziva hem kış uykusu modu çıktı arkadaşlar. Belli ki bu konuşmayı yapmak onun açısından biraz zor. Bakın ermiş kartı, dağ, bir dağ yolu ama karlı bir dağ yolu. Ne dedik? Buzları eritmek isteği, aslında bir şeyleri açıklığa kavuşturma isteği dedik. Dolayısıyla burada bu konuşmayı yapmadan önce, bu da kış uykusu aynı zamanda. Evet, sanki bir buzları eritme, her anlamda bu sizin senaryonuza göre sanki eritme isteği var fakat bu yola çıkmadan önce bakın bir inzivada kalma isteği olduğunu görüyoruz. Bakalım. Bir şeye üzülmüş bu kişi. Bir şeye üzülmüş. Ne bu üzüldüğü? Bakın birlikte sanki bir üzüntüyü değiştirmekle ilgili, yani sizi üzmüş olabilir ve bu üzüntüyü telafi etmekle ilgili olabilir arkadaşlar burada baktığımız zaman. İşte burada şu an için sanki tırnak içerisinde sadece yasını tutma enerjisi içerisinde kalmayı tercih ediyor olabilir. Cesaret edemiyor olabilir. Size bir şeyleri telafi etmek için gelmek adına. Bakın tutkusu var, evet arzusu var ama sanki aranızdaki durumu bir yas enerjisinden başka bir döngü olan havai fişekler, kıvılcımlar enerjisine dönüştürmekle ilgili tutkularıyla hareket etmek, düşünmeden hareket etmek, arzuları yaşayabilmekle ilgili bu döngüye geçmeden önce bir inzivada kalmak istiyor. Bu kişi hiçbir şekilde geçmişiniz yoktur. Belki de bu kişinin başka bir yası olabilir arkadaşlar. Hayatınız gerçekten zorlu bir süreçten geçiyor olabilir. Belki kimileri gerçekten bir kayıp yaşıyor olabilir. Ya da gerçekten başka birinden ayrılmış olabilir ve oradaki yas sürecini başka bir ilişkiye, kendini ciddi anlamda bir ilişkiye açmak için henüz daha oradaki yas sürecini tamamlamamış olabilir. Birlikte geçmişiniz varsa zaten onun yası. Dolayısıyla Bakın yas tutmak, döngü ve nasıl bir döngüye doğru evrilmek, dalgalar bakın tutkulu ve bunların yaşandığı bir döngü. İşte diyor ki <clears throat> yasta diyor kendisi için arkadaşlar ve dolayısıyla burada henüz seninle bir havai fişek, bakın havai fişeği de kalp şeklinde resmetmişler arkadaşlar. Oraya geçmeden önce bir kış uykusunda şurada, şurada kalmalıyım gibi bir bakış açısı var arkadaşlar. Ama hep söylediğimiz gibi biliyorsunuz tarot metaforlar üzerinden ilerler. Bu yas herhangi bir şeyle ilgili de olabilir. Yani iş kaybı olabilir, iflas etmiştir. Bu tarz bir şey de yaşıyor olabilir ve dolayısıyla şu an için hani bir ilişkiyle ilgili bu tutkuların peşinden gitme döngüsüne geçme konusunda henüz hazır olmayabilir. Evet bakın böyle kapalı sınırlar çizen bir enerjisi var bu kişinin arkadaşlar. Bir mücadeleci. Şu an için evet bakın sanki sizden bir uzakta, uzağa doğru giden ya da bir enerjisi, bir tavrı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ya da işte dedim ya, kimisi hayatında sizin dışınızda bir takım mücadeleleri olabilir ve bu mücadelelerle ilgili şu an için sizde uzak durmasına sebep olan bir takım geçiş dönemlerinden geçiyor olabilir ve burada aşka biraz şu an için vakit ayıramayan kapalı bir durumda olabilir. Kendini bir şeylere karşı savunmak durumunda kaldığı hayatında bir süreçten geçiyor olabilir ve bu da size yansıyor olabilir. Evet ama diyor ki bakın yolculuk 5. boyut. Şimdi yolculuk bu tarafa bakıyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere o da bu tarafa bakıyor bu kartta, özellikle erkeğe baktığınız zaman. Şimdi tabii kadın erkek olarak bunu düşünmeyeceksiniz tarotta. Her neyse buraya dönecek olursak, evet şu anda ben kapalı bir enerjiyle birlikte senden uzağım. Aranızda kavgası, küslüğü olanlar zaten bir savunma halinde. Ama bir şekilde bakın bu kişinin gönlü, ruhu 5. boyutta sizinle gibi arkadaşlar. Yani bedenen, fiziksel olarak bir ilişki yaşamak anlamında birlikte adını koyabileceğiniz, elle tutulur, gözle görülür bir şey şu anda yaşamakla ilgili bir tavır takınmıyor. Hatta buna çok kapalı bir enerjiyle yaklaşıyor olabilir ama aranızda özellikle yüksek bir frekansın, sezgisel bir iletişimin olduğunu söyleyebiliriz. Ve bunu bu kişi de hissediyor. Yani nereye gitse.
Evet. Ama bakın ya bir savaşı var bu kişinin sizin dışınızda verdiği. O yüzden şu an için sizinle ilgilenemiyor gibi. Diyaloğu olanlar ya da az buçuk başlamış, bitmiş vesaire olanlar ikinizin arasındaki bir gerginlik ve o yüzden bu gerginlikten olabildiğince kaçma, <clears throat> bununla yüzleşmeme, bunu telafi etmek için evet bir şey yapmama ama size 5. boyutta hala o bağı hissetme ama hala bakın bir mücadelesi var aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Size bakınca ne görüyor bir ona bakalım. Evet, size bakınca da Kılıç Kralı'yla olabildiğince akıllı ve stratejik hamleler yapan, belki de buz bir enerjide, evet bakın Asa dokuzlusu kartıyla onu bir şekilde yanına yaklaştırmayan ya da ona güvenmeyen ya da işte ayrılıksa, kavgaysa şu an için duygularıyla hareket etmeyen birini görüyor olabilir size bakınca. Belki bu dönem iş, para, eğitim, kariyere odaklandığınızı düşünüyor. Kendinize bir hayat kurmaya odaklandığınızı düşünüyor. Hiç başlamamış bir ilişkiyse bu kişi iş, para, eğitim, kariyer hayatından birbirinizi tanıyor olabilirsiniz ve ona şu an için sadece atıyorum profesyonel bir gözle yaklaştığınızı düşünenler olabilir. Belki de duygunuz yok ona karşı. Böyle hissediyor olabilir. Ya da orada kalması gerektiğini düşündüğünüzü düşünüyor olabilir. Böyle bir gözlemi var. Belki ondan, pardon ya, evet ondan bir şeyler beklediğinizi düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ondan ilk adımı atmak, atmasını beklemek, ilk mesajı atmasını beklemek, ilk sadece iş arkadaşı gözüyle sana bakmıyorum tavrını belirlemek ya da işte ilk özür dileyen taraf. Böyle bir enerjide olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Sizden böyle bir beklentisi var sanki. Beklentiniz olduğunu düşünüyor olabilir. Ya da hani çok büyük beklentiler içerisinde yana yakıla onu düşünmüyor olsanız bile hani ben bu durumu hani başka bir boyuta ben taşımam mı, taşıyacaksan sen taşı gibi. Ona dediğim gibi ya profesyonel gözle baktığınızı ya ayrılıksa hayatınıza devam ettiğinizi bir şekilde ama ilk adımı sanki ondan bekleyen bir enerjide olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar.
Büyük Arkana Aşıklar. Tılsım yedilisi. Bu aşkı istiyor bu kişi ama bu aşkla ilgili şu an için beklemek istiyor arkadaşlar. Bakın şunların ikisinin resmediliş şekline. Ve pelerin var, ikisinin kafasında da örtü var vesaire. Aynı şekilde takılmış. Evet diyor, ben bu aşkı istiyorum ama atıyorum bu aşkla ilgili hemen seçimlerimi hemen belirlemek istemiyorum. Bu aşkla ilgili belki de o da sizden bir şey bekliyor. Sanki bakın bu kişi sizden etkileniyor, güzel, yakışıklı, aurası yüksek, arada bir bağ var zaten. Ama bunu şu an için böyle bir görmezden gelmeye çalışıyor. Buna teslim olup hemen onun şeyiyle hareket etmek istemiyor gibi. Beyni durumuyla. Belki biraz daha bu sonbaharda hani hemen şu anda bugün acele etmeden ama belki de çok da geciktirmeden bir şeylerin olmasını bekliyor olabilir içten içe arkadaşlar. Ama birlikte bir değişim ve bir hasat sürecine geçmekle ilgili şu an için biraz beklemek istiyor gibi. Evet bakın. Eninde ya sanki şöyle, kimileri şöyle diyor olabilir arkadaşlar, ben yeteri kadar emek verdim ya da ona belli ettim ya da hatta ne bileyim özrümü diledim, peşinden koştum. Şimdi sıra onda diyor olabilir. Ya da kimileri evet sizinle bir büyümek, gelişmek, ilerlemek, bir üst aşama, evet bunlara geçmek istiyor ama henüz daha doğru zaman değil diyor. Tohumların ekilmesi vesaire ya da onları toplayabilecek verimli bir enerjiye gelmedi diyor. O kimileri der ki dışarıdan şöyle bir haber bekliyorum, hayatımla ilgili burayı etkiliyor. Ya da der ki hayır o benden adım bekliyor ama ben de ondan bir şeyleri göstermesini, ilgisini göstermesini bekliyorum diyenler olabilir. Dolayısıyla evet bu aşkı istiyor sanki. Bakın arkadaşlar. Güzel anlamda bir değişim dönüşüm süreci ama bu değişim dönüşüm süreciyle ilgili biraz daha beklemek istiyor. Zaten bir kış uykusu vardı. Zaten bir münzevi vardı biliyorsunuz. Bakın burada asa yedilisine tılsım yedilisi. 7 sayısı yedili vadeler önemli. Ve burada bir savunma enerjisi vardı kapatmakla birlikte. Yani kimileri sizden, burada işte tanışıklık durumunuza, diyaloğunuza göre değişebilir arkadaşlar.
Birçoğumuz için başlamadan biten ama biten bir ilişki olduğunu düşünüyorum ya da sanki sizden beklediğini düşünüyorum ama dediğim gibi küçük bir kısmının hayatında da belli bir takım kavgaları vesaire olabilir. O yüzden şu an için sizinle ilgilenemeyenler, hemen cevap vermek istemeyenler de olabilir. Lütfen bu ayrıntıyı da unutmayın. Çok yavaş ilerliyor sizinle ilgili. Çok ince eleyip sık dokumak, emin olmak ama gelirse de kalıcı enerjilerle gelmek gibi bir niyet. Evet bakın. Sanki evet bir tutku, evet dediğim işte bir arzu, bir havai fişek kartı vardı hatırlarsanız arkadaşlar. Ama sanki olabildiğince buna böyle bir şey adımlarla yaklaşıyor gibi gözüküyor. Her gün belki de beğenisi artıyor. Evet bakın şu an için tek takılan, bağımsız takılan bir enerjisi var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Şu an için kendini bir şeye bağlamaktan sanki kaçınan, size söz vermekten kaçınan, atıyorum hayatında bir şeyler dönüp dolaşıyorsa şu an için size bir söz verecek pozisyonda kendini hissetmiyor ve sizinle ilgili çok sindirerek ve yavaş ilerliyor olabilir. Ya da işte kavgalıysanız ya da aranız limoni ise şu an için evet seni beğeniyorum vesaire ama ben şu an için hani burada köşemde kalacağım gibi bir enerjisi var sanki. Evet bakın. Şu an için sizden uzak duruyor bu kişi. İstediğinden değil. Şu an için düşünceleri ve tavrı bu şekilde arkadaşlar. Uygulaması bu şekilde. Mesafeleri kapatmayan, tırnak içerisinde bireysel, çok çok yavaş ilerleyen, çok düşünerek hareket etmeye ihtiyaç duyan bir hali var. Hani dört nala gelmek değil bu. Evet çünkü akıllıca hareket etmesi gerektiğine inanan, bakın akılla kapatıyoruz. Burada da tılsım şövalyesi vardı arkadaşlar. Şu anda diyor ki benim bu ilişkiyle ilgili zaten münzevi vesaire vardı söylemiştik. Akıllı ve mantıklı bir şekilde hareket etmem lazım. Şu an için bireysellik, ayrı köşede kalma, ilişkiyle ilgili üstelememe, halletmem gereken şeyler varsa onları halletme gibi sanki bir yaklaşım içerisinde karşınızdaki kişi arkadaşlar. Duygularına rağmen. Bakın özgürlük çıktı, bağlılık çıktı arkadaşlar. Ve 5. boyut kartımız vardı hatırlarsanız. Şimdi ne olursa olsun bu kişinin ruhsal anlamda sizinle ilgili bağlılığı bir şekilde devam ediyor.
Bakın bir uzlaşma. Yani sanki sizden tamamen uzak olmak istemiyor bu kişi arkadaşlar. Eğer çok çok küçük bir kısmının hayatında başkası varsa ve bunu biliyorsanız, siz girdiğinizde o kişi mevcutsa ya da başka, nasıl söyleyebilirim arkadaşlar, bağlılığı olduğu enerjiler varsa hayatında, hep söylerim kariyeri, ailesi vesaire, oraları şu an için koparamıyor, özgürleşemiyor olabilir ve sizinle ilgili şu an için sizi belki de görmezden gelen, inkara giden bir enerjisi olabilir. Hayır, hiç böyle bir şey yoktu diyen arkadaşlarımız için de %90'ına hitap etmek gerekirse bu kişi evet aynı 5. boyut kartında olduğu gibi sizinle ruhsal anlamda evet bağlılığı devam ediyor. Bu bağlı bir uzlaşmaya ihtiyacı var. O aranızda yani bir araya gelmeniz lazım. Sadece ruhların bağlı olması şart değil. Anlaşabilmeniz değil mi? Uzlaşabilmeniz lazım. Ama bunu yapmakla ilgili şu an için görmezden gelen, inkara giden, bunu erteleyen uzlaşmayı bir hali var gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada bir inadı olanlar olabilir ve o inat ettiği konuyla ilgili haklı olduğuna çok inananlar olabilir. Ve size karşı bir bağlılık hissettiği halde o inadını devam ettirenler olabilir. Burada bir değnek yedilisi vardı arkadaşlar. O yüzden bakın sanki değnek yedilisinin yanında tılsım dörtlüsü kartı vardı. O yüzden kendini kapatıyor olabilir. Bakın kulağı gözü kapalı. Bildiğini okuyan bir enerjisi olabilir şu an için. Ama şunu unutmayın. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.